Eyvah, ne oldu? Ne oldu kızlar, ne oldu size? Aman Allah'ım, bu ne böyle? Ne oldu? Ne oldu bu size? Ne oldu? Ne oldu?
Kanıyor.
Evet görüyorum, kanıyor. Ne oldu işte? Çarpıştınız mı? Kaza mı oldu? Hemen doktora gitmemiz lazım. Aa, evet. Babası hemen doktora gitmemiz lazım bizim. Çabuk arabayı çalıştır sen. Kızlar. Ay. Hay hay, hemen hemen. Hemen gidelim. Dur ben oraya ne yapayım? Bir şeyler süreyim, bir şey sarayım da öyle gidelim. Böyle olmaz.
Ama ya da sonra geçsin.
Nasıl geçsin? Anlamadım.
Kana geçsin. Kana onun yara.
Çok mu acıyor anneciğim ya? Nasıl oldu bu? Bir anlamadım ben.
Anneciğim ben kayamdım.
Çarpıştınız mı? Ya sizi şakacılar ya. Siz oraya ne sürdünüz?
Ketçap.
Ay çok korktum ben de ya. Gerçek sandım. Kızım beni çok korkuttunuz ya. Yalıyor bir de ya. <laughs> Yiyorsun bakıyorum da. Güzel mi bari tadı?
Evet.
Ama beni çok korkuttunuz gerçekten.
Hadi elbise çıkar mısın?
Neden?
Güzel. Ama biz planladık değil mi?